Ses kontrol. Arkadaşlar merhaba. Misafirlikteyiz İstanbul. Mekan kayınvalidenin <laughs> evindeyiz. Ondan sonra sömestr tatili. Ses biraz sıkıntılı. Geçenlerde videoda da fark etmişsinizdir. Ufaktan bir gıcık oluyordu boğazımda. Şey yaptık tabii yani ya üşüttük arkadaşlar ya da bir şekilde bir yerde tabii şey ne derler bol miktarda dışarıda kapacağınız şeyler var ya, artık havadan kapıyorsunuz, her yerden insanlardan kapıyorsunuz, her yerden bir şeyler kapabiliyorsunuz. Ufak tefek böyle bir öksürük falan da olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Çok çok daha iyiyim. Bir 2, 3, 4 gün böyle bir tırmanış şeyi oluyor böyle. Bayağı bir ondan sonra daha sonra düşüşe geçiyor. İşte şu anda düşüşü yaşamaya başladık inşallah. Kervana biz de katıldık yani. Birçok kişi de var ya bu aralar. Evet. <coughs> Aynen <coughs> bundan bahsediyorum. Neyse buna şükür. Arkadaşlar bir arkadaşımız sormuş. Şunun notlarımı da ben kolay bir yere açayım da oradan notlar üzerinden yürüyeyim, daha rahat ederiz. Toplantılarda ekip ile ne konuşmalıyız? Aslında temelde soru arkadaşımızın bir tanesi yazmış. Şeyde YouTube yorumlarında var. Yavuz Bey merhaba, iyisiniz inşallah. İyiyiz. Teşekkürler. Şimdi bahsedeceğim konuyla ilgili bir eğitim videosu yapabilir misiniz? Tabii ki ne biliyorsak paylaşırız. Gerçi bu videoda toplantılardan bahsediyorsunuz ama toplantı detayları ile ilgili bazı fikirler almak istiyorum demiş. Toplantı yapmayı planlıyor anladığım kadarıyla. Sizin neredeyse bütün eğitimlerinizi izledim. Çok faydalandım. Allah razı olsun. Eyvallah, sağ olun. Faydalı olabiliyorsun. Ne mutlu bize. Diğer işimdeki, yani normal işinde, yani işindeki zamanı part-time'a çevirdim. Buradaki işimi hızlandırmaya çalışıyorum. Kafama şu takılıyor. Ekibim oluşmaya başladığında, henüz daha başlamamış anladığım kadarıyla oluşmaya başladığında bir WhatsApp grubu oluşturmam gerekiyor değil mi? Şart mı? Değil ama günümüzde birazdan detaylarına da gireriz onun. Değil ama açmanızı, bir WhatsApp grubunuzun olmasını şiddetle tavsiye ederim. Onunla da ilgili bir iki küçük detay daha paylaşırım sizlerle.
Her gün belli bir zamanda grup toplantısı yapmalıyız değil mi demişsiniz. Her gün olmak zorunda değil. Ancak rutine bağlamak iyi bir fikir. Onu söyleyeyim. Rutin. Haftada bir de olabilir, ayda bir. Ayda bir çok uzun olur ama haftada bir, haftada iki, haftada üç falan böyle güzel şeylerdir, periyotlardır. Birazdan değiniriz onlara. Bu toplantılarda ekip arkadaşlarımla genel olarak neler konuşmalıyım? Okey, başlangıç olarak çok böyle kurallara bağlı kalmanıza gerek yok. Birazdan paylaşacağım. Başladığımda benim iş ortaklarımın bazı rahatsızlıkları olduğundan ve tedavilere gittiklerinden dolayı geçmiş olsun her birine. Böyle grup toplantısını hiç yaşayamadım, göremedim, yani tecrübe edemedim demek istiyor kısaca. Uygun görürseniz biraz daha detaylarıyla anlatırsanız memnun olurum. İnşallah birazdan anlatacaklarım yardımcı olur. Şimdi WhatsApp grubuyla başlayalım. WhatsApp arkadaşlar, haberleşmeyi çok daha pratik hale getiren bir platform, çok çok etkili. Ondan sonra mutlaka bir WhatsApp grubunuz olsun demiyorum, olmalı. Yani WhatsApp grubu olmadan ben bu işi yapacağım diyorsanız rekabetin dışında kalırsınız. Onu bir defa söyleyeyim. Yavuz Bey sen kaç tane WhatsApp grubuna üyesin derseniz eğer, vallahi arkadaşlar binlerce WhatsApp grubuna üyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki ya Yavuz Bey, onu bana soruyorlar çünkü, ya Yavuz Bey o kadar gruba üyeyse bir insan bu işin altından nasıl kalkar? Hani bu iş özgürlüktü. Ondan sonra bu sizin özgürlüğünüzü yerle bir etmiyor mu? Vesaire. Merak etmeyin arkadaşlar, etmiyor. Benim binlerce WhatsApp grubuna üye olmam demek, binlerce WhatsApp grubunda olan bütün mesajları tek tek takip etmek, ilgilenmek anlamına gelmiyor. Bazı, yani çoğunluğunda sadece orada bir durum olduğunda müdahale edebilmek açısından orada olmamda fayda var. Yani bir çocuklar biraz gürültü yapıyor, onları bir uyarmam lazım. Yani üçü bir araya geldiği zaman böyle oluyor. Kuzenlerle birlikteler. Evet arkadaşlar, yani ben soruyorum ya Yavuz Bey nasıl şey yapıyorsunuz, o kadar iş gücü nasıl kaldırıyorsunuz? Ben de diyorum ki çok basit. Nasıl diyorlar? Okumuyorum diyorum mesajları.
<coughs> Gülüyorlar çok. Gülersiniz tabii. Yani doğru da bu. Okumuyorum, okuyamam. Gerektiğinde okuyorum. Ne zaman gerekiyor? O grupta bir lider arkadaş, yani ekibimdeki, takımdaki lider arkadaşlarımdan bir tanesi bana bir uyarı atar özelden. Yavuz Bey, falanca grupta bir sorunumuz var, bir bakar mısınız diye. Ondan sonra giriyorum. Bakıyorum haberleşmeye. Orada benim müdahil olmamı gerektiren bir durum var demek ki. Orada bir atıyorum, bir sesli mesaj yapıyorum ya da birkaç doküman. Neyse işte hani hamlemi o zaman yapıyorum. Ama binlerce grupta üye miyim? Üyeyim. Sıkıntı yok. Yani sonuçta bizim işimiz arkadaşlar artık günümüz dünyasında işimiz bunlarla yani. Bir gün köydeyim. Muhabbet biz bizeyiz. Kafanızı da şişiriyorum gerçi, kusura bakmayın ama faydası olabilir. Şimdi ben anne baba tabii çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Birkaç sene önceydi. Evin önünde oturuyoruz. Yaz tatilinde gitmiştik. Evin de alt tarafında buğday tarlası var. Buğday tarlası şey yapılıyor, biçiliyor. Buğday biçilirken arkadaşlar o biçer döverden <laughs> çok yoğun bir toz şey yapar. Yukarı doğru çıkar böyle. Bir de Haziran ayı falan böyle sıcak bir şey tabii ortam. Şimdi biz de tabii ki işimizi yapıyoruz. Önümde yok, laptop yoktu şey. Sadece telefon vardı. Yani WhatsApp'tan büyük ihtimalle bazı arkadaşları yönlendiriyordum şeyden, telefondan. <coughs> Annem dedi ki artık dedi zaman ne kadar değişti dedi, baksanıza dedi. Yani herkes dedi tabii ki ekmeğinin derdinde dedi bir şekilde. Herkes dedi bir şeyler üretiyor hayatta. Kimisi dedi yani şeyde ne bileyim 30 derece sıcakta biçer döverin üzerinde o tozu tozun içerisinde dedi yaşam mücadelesini veriyor. Kimisi de dedi elinde bir telefonla da dedi yani yaşam mücadelesini bir şekilde veriyor dedi. Yani baktığında şeyler yani birbirinden çok zıt kutuplar. Yani artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki arkadaşlar. Yani tabii ki yani herkes işini yapmalı. Yani sevdiği işi yapmalı, bildiği işi yapmalı. Üreten, çalışan, üreten herkese saygımız sonsuz. Önünde yani ceketimizi ilikleriz, önünde saygıyla eğiliriz abi. İster ayakkabı boyacısı olsun, ister fabrika sahibi olsun, patron olsun, ister oradaki kapıcı olsun, isterse bir manav olsun, isterse bir fırında çalışan bir fırıncı olsun, hiç fark etmez. Bizler de aynı şekilde bir şeyler üretiyoruz hayatta. Bunu yaparken teknolojinin nimetlerinden faydalanmayı seviyoruz ve tercih ediyoruz. Dolayısıyla günümüzde Günümüzde hangi araçlar benim yaşamımı güzelleştirebilir sorusunu belki sormak güzel bir şey olabilir. Yani şunu da yapabiliyorsunuz. Tamamen tercih bu. Yani ceviz gölgesinde elinizde telefonla işinizi de inşa edebiliyorsunuz. Yani ticaret yapabiliyorsunuz. Ve global ticaret yapabiliyorsunuz bütün dünyada. Söylemeye çalıştığım şey bu. Yoksa doğrusunu ben yapıyorum demek istemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yani orada bir çerdevel tepesinde yapan adam yanlış bir şey yapıyor, yanlış bir tercih yapmış falan demiyorum sadece. Demiyorum. Sadece söylemek istediğim şey, ben bunu tercih ettim. Yoksa yani sevdiğim iş bu. Onu söylemeye çalıştım. Velhasıl arkadaşlar WhatsApp grubunuz olsun ilk etapta. Bir tane yeter. Daha sonra 2, 3, 5. Siz izin vermediğiniz sürece zaman sizin hayatınızı çalamaz. Yani oraya her açtığınız gruba her gelen mesajı açıp bakıyorsanız şeyi yönetemezsiniz. O süreci yönetemezsiniz. İnsanlara liderlik de edemezsiniz. Her mesajla ilgileniyorsanız, her grupla ilgileniyorsanız. Dünya kadar okumadığım mesajlar vardır. Binlerce. Hepsini okuyamam. Ama bazı özel gruplarım vardır. Yani liderlerimle birlikte işte bulunduğum gruplar birkaç tanedir onlar. Toplasanız 4-5 tane belki değildir. Benim öncelikli gruplarım onlardır. Ve çok değer verdiğim insanlar vardır. Benim için önceliklidir onlar. Onlardan gelen mesajlar benim için önceliklidir. Dikkat etmeniz gereken şey bu ama sorunuzun cevabı evet. Bir WhatsApp grubunuzun olmasında büyük şey var. Ne derler? Büyük yarar var. Toplantıyı bir kişi dahi olsa ekibinizde belli periyotlarda bu toplantıyı yapma kültürünüz mutlaka olsun. Bu bir kültürdür. Toplantı yapma kültürü. O videoda da bahsetmiştim geçenlerde yayınladığım videoda. Bir kişi bile olsa yapın bunu. Ben mesela yeni başlamış olsam, ekibimde de bir kişi olmuş olsa ve derim ki her hafta ya da her hafta değil de bir kişi olduğunda belki onunla bir her gün ya da iki günde bir özellikle işimi, ürünleri vesaire falan böyle yani konuşmak için bir araya gelirim. Atıyorum bir 40-45 dakika, bir saatlik böyle oturumlar olur. Daha sonra grup sayısı arttıkça, takım sayısı arttıkça 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi vesaire yavaş yavaş atıyorum 3 günde bir böyle grup toplantıları. Efendim işte daha sonra işte haftada bir böyle grup toplantıları falan olabilir. Daha sonra zaten ekibinizdeki insan sayısı arttıkça şöyle de olabilir. Yani onu günlük olarak yine yapılabilir o. Mesela sabah toplantıları biz yapıyoruz. Ve müsait olanlar bağlanıyorlar. Ya da akşam toplantıları falan da yapabilirsiniz. Yani Günlük başlangıç için çok şey olabilir, yoğun olabilir. Başlangıç için. Yani toparlayayım arkadaşlar. Orada bir şey olmasın kafanızda. Şimdi yeni başladıysan sadece tek başınasın. Günlük olarak bir araya gelebilirsin. Yenisin o arkadaşın. Zaten telefonla falan konuşuyorsun sürekli. Bir araya gelebilirsin. Daha sonra sayı arttıkça 2 günde, 3 günde bire düşer. Daha sonra haftada bire falan düşer. Ondan sonra takım belli bir büyüklüğe ulaştığı zaman ve takımda artık bu toplantıları sırtlayabilen insanlar olmaya başladığı zaman, burası çok önemli. Burası çok önemli. Tekrar günlüğe çevirebilirsiniz onu. Neden? Çünkü sırtlayabilen insan sayısı oluşmaya başlamıştır. Önce günlük, birebir de günlük başlarsın. Daha sonra yavaş yavaş düşer toplantı sayısı. Haftada 1-2 falan olur. Daha sonra bu sefer ekipteki toplantı yapabilecek insan sayısı artmaya başlayınca da yavaş yavaş tekrardan sıklık kazandırmaya başlarsın şeylerine, grubuna. Ve günlük olarak devam eder daha sonra. Anlatabildim değil mi? Günlük olarak başlıyorsun. Sıklıkla toplantı yapılıyor. Biraz seyreliyor. Takımdaki toplantı yapabilecek şey sayısı, kişi sayısı arttı. Bu aman aman çok büyük üstün kariyerlere falan da gerek yok. Yani o toplantıyı yönetebilecek beceride olan insanlar olması yeterli. Ondan sonra tekrardan sıklık kazandırırsın. Şimdi daha net oturmuştur değil mi? Burayı şey yapalım, toparlayalım. Şimdi toplantılarda ne konuşacaksınız? Yani çok bir şey yapmanıza, kasmanıza gerek yok. İlk etapta dediğim gibi konuşacağınız şey şirketiniz, ürününüz. Ne kadar fazla sayıda kişiyle şirketinizi, ürününüzü, şirketinizin ismini, ürününüzü, özelliklerini, ürünle ilgili yaşanmış tecrübeler falan olabilir, paylaşımlar. Ne kadar çok sık tekrar ederseniz <coughs> o kadar iyi. Benim size tavsiyem o. Merak etmeyin. Bol bol şirketinizi konuşun, ürününüzü konuşun, sektörle ilgili belki duyduğunuz şeyler, haberler vesaire vardır. Onları konuşabilirsiniz vesaire. Çok şey değil, sıkıntı değil. Ancak zaman içerisinde şöyle bir şablon da oturmaya başlar. Sonuçta yani her zaman güllük gülistanlık şeyler falan konuşulmayacak. Sorunlar falan da olduğu zamanlar olacak. Mutlaka bir problemler neyse ya da konuşulması gereken gündem Konuları belirlenir. Ondan sonra oturursunuz. Sorun nedir? Sorunlar mesela grup toplantılarında. Sorun nedir arkadaşlar? Şu. Başka sorun şu, şu, şu. Birkaç tane sorunumuz var bu. Tamam. Olası sebepler nedir sizce? Olası sebepler bir dökülür. Bu sorunun sebebi olabilecek her türlü şey. Bunu yaparken bir anda yani o şeyden çözüm sorunun bir parçası olmadan bunu yapmanız gerekiyor. Olası sebepleri neler olabilir? Bu olabilir, bu olabilir, şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir. Peki olası çözümleri ne olabilir? Olası çözümler. Şu olabilir. Bak, sorunun parçası olmadan nötrde kaldın. Bir sorunumuz var. Buna kulaklarımızı, gözlerimizi kapatamayız. Bu bir gerçek. Ondan sonra sebepleri sıraladınız. Sorunun bir parçası olmayın sakın orada. Hiçbiriniz. Ve <coughs> birbirinize hep bunu telkin edin. Hep bunu. Yani sorun konuşacağız ancak unutmayalım, sorunun bir parçası olmak yok. Anlaştık mı? Anlaştık. Çünkü biz takım olarak sorunun parçası olmayız. Biz çözümün parçasıyız. Ondan sonra olası çözümler nelerdir? Olası çözümler yatırılır masaya. Daha önce benzer sorunu yaşamış, çözmüş olan arkadaşlar varsa direkt onlardan destek alınabilir aynı toplantıda. Yani belki sen bilmiyorsun o sırada. Bu arada o sorunun dediğim gibi çözümünü <coughs> illa ki sen bilmek zorunda değilsin. Tamam mı? Yani üzerinde öyle bir zorunluluk hissetmenize gerek yok. Gerek hissetmeyin. Sonuçta bir sorun varsa takımı ilgilendiren bir sorundur. Ve takımın sorunu takım çözecektir. Ve takım halinde çözümler üreteceksiniz ona. Sakın ola sakın öyle üstünüze şeyi almayın. Birlikte çözeceğiz. Yani birlikte çözmeye var mısınız? Teklifini sunuyorsunuz. Tamam. Bazıları vardır, kendini sorumlu hisseder. Allah, bir soru gelirse ben çözemezsem bilmem ne. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Yani benim bugüne bugün her zaman sorun bitmiyor ki. Yaşadığım sorunlar var. Ben her zaman dönerim takımdaki kilit arkadaşlarımla toplantı yaparım. Derim ki arkadaşlar, nur topu gibi bir sorunumuz var şu anda. <laughs> Gözümüz aydın. Nedir? Efendim falanca ürün stokta yok. Atıyorum işte, sallıyorum tamam. Ya da şöyle bir sorun var. Küçük bir şey, bir kriz dönemi yaşayacağız. Bir türbülansa giriyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Hazır mısınız duymaya? Hazırız Yavuz Bey. Sorunumuz budur arkadaşlar. Sorunumuz budur, bu budur, bu budur gibi. Ondan sonra da olası çözümler işte nedir? İşte bir numaralı kural, sakin kalmak, efendime söyleyeyim, ekibimizle dürüst bir şekilde bunu paylaşmak.
Falan filan gibi stratejimizi belirleriz. Bugüne kadar bütün sorunlarımızı şükürler olsun böyle çözdük yani. Ben şimdi Yavuz Bağcı olarak kalkıp susun herkes sussun, ben şimdi sorunun çözümünü söylüyorum size falan dersem adama gülerler. Öyle bir dünya yok. Beraber oturursunuz. Arkadaşlar bu sorun hepimizin sorunu, birlikte çözeceğiz. Ne dersiniz? Bunun olası çözümleri nelerdir? Ondan sonra bir ortak bir akıl çıkar oradan. Ortak bir mutabakat sağladığınız bir eylem planı çıkar. Ondan sonra eylem planı düğmeye basarsınız, onu uygularsınız. Teknik belki bazı küçük detaylar yine grup toplantılarında paylaşılabilir. Atıyorum yeni gelen birileri vardır. Belki komisyon planınızın böyle küçük bir teknik anlamda bir tanım şeyini yaparsınız. Belki anlatımını yaparsınız. Kısaca. Ana mantığın ne olduğunu belki anlatırsınız. Çok detaya girmeden bir teknik ve motivasyonla da bitirirsiniz. Yani yapıyor muyuz? Yapıyoruz. İşte biz neyi severiz? Biz zoru severiz. Biz kolay kolay sevmeyiz abi. Kolay kolay işi başkaları yapsın. Biz zoru severiz. Şunu çok iyi biliriz. Zor, evet belki zorlayıcı olabilir ama zor inşa olan bir şey de kolay kolay yıkılmaz. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Kolay değil ancak mümkün müdür? Mümkündür. Gibi gibi. Yani motivasyonla bitirilebilir. İşte grup fotoğrafı alınabilir. Şöyle olur, böyle olur ve yaratıcılığınızı kullanın yani orada. Yani benim bu bahsettiğim şey sadece bir senaryo. Yani bu şekilde başlayabilirsiniz yani. Yani ilk etapta illa yok teknik vesaire girmezsiniz. Bazı arkadaşlarımız var bizim mesela takımımızda. Çok teknik detaya mesela girmek istemediler. Ben böyle teknik eğitimler yapmak istemiyorum. Ben ürünü çok seviyorum. Ürünle de ilgili konuşmak istiyorum ve konuşmak isteyen insanlara da söz vermek istiyorum diye başlayan arkadaşlarımız oldu takımlarımızda. Ve harika şeyler çıktı ortaya. Yani hiç böyle bir büyük iddialarla falanı başaracağız, şunu yapacağız falan diye bir şey değildi. Fakat o kadar güzel şeyler, sinerji oluştu ki böyle beraber sohbetler, ürün tecrübeleri, paylaşımları, ürünlerin fayda hikayeleri vesaire. Hiç kariyer yapma gibi bir şeyi yoktu bu arkadaşlarımızın. Öyle bir amacı yoktu bu toplantıyı başlatırken. Öyle bir beklentisi de yoktu. Fakat daha sonra kariyer yaptılar. Fark yani beklemedikleri bir şey oldu. Bunlar da oluyor arkadaşlar. Yani nasıl rahat hissediyorsunuz kendinizi o şekilde ama sadece şunu söylüyorum. Bir toplantı kültürünüz olsun. Yani toplantı kültürünüz olsun. Belli bir rutininiz olsun. Bunu bir kişi, takımınızda bir kişi olduğu anda başlatmanızı öneririm. O bir kişi her zaman katılmayabiliyor. 2, 3, 5 her zaman katılmayabiliyor ama toplantıya katılan bir kişiniz Pardon. Bir kişiniz olduğunda arkadaşlar düğmeye basın ve bu grup toplantı olayını, sürecini başlatın. Çok çok önemli. Dedim ya, toplantı, toplantı, toplantı. Bu iş toplantılarda şey oluyor, inşa oluyor. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bir kural belirleyebilirsiniz. Biz öyle belirlemiştik mesela. Ya bir işte atıyorum bir sorunla gelen çözümünü de sunsun mutlaka. Böyle böyle bir sorun var. Benim çözüm önerim şu olabilir. Sizlerin de çözüm önerileri varsa tabii ki duymak isterim şeklinde sunsun. Sorunumuz bu diyor birisi. Çözüm önerisi, çünkü onu keşfettik. Çözüm önerisi falan da sunmuyor. Ya da sunamayabilir. Olabilir bu. Ama en azından ya acaba şöyle bir şey yapsak mı falan diyebilmesi lazım o kişinin. Çok güçlü bir takım haline getirir arkadaşlar sizi. Onu söyleyeyim. Kendi o grup toplantılarınızı yaparken böyle bir şeyiniz olsun mutlaka. Yani sorunla gelen aynı zamanda çözüm önerisiyle de gelsin. Dolayısıyla o kişiyi sorunun bir parçası olma durumundan çıkartıp çözüm farkında bile olmadan çözümün parçası haline, tutmasına yardımcı olur. Çok verimli bir şey olur. Çok dinamik bir gruba sahip olursunuz. Benim şeyim bu. Yani bu konuyla ilgili paylaşacaklarım bunlar. Toplantılarda ekip ile ne konuşmalıyızdı sorun. Umarım faydalı olmuştur. Yine YouTube'da araştırmalarınızı yapın. Yani başka lider arkadaşların mutlaka videoları vardır. Soruya göre ilk aklıma gelenler arkadaşlar bunlardı. Onları paylaştım sizlerle. Yine de umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen butonu var ya, tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bunu her seferinde uyarıyorum. Sizin için bu çok değerli. Neden? Eğer beğenirseniz YouTube algoritması, YouTube yapay zekası şunu düşünmeye başlıyor. Diyor ki bu kişi diyor Yavuz Bağcı veya Yavuz Bağcı'ya benzer insanların benzer videolarından hoşlanıyor demek ki. O zaman ben bu kişinin karşısına daha çok Yavuz Bağcı veya Yavuz Bağcı'ya benzer insanların benzer videolarını daha fazla önereyim. O yüzden karşınıza benzer videolar önermeye başlar YouTube algoritması. Ve o karma karışık, garip garip hiç işinizin olmadığı o videoları boşu boşuna ekranınızda görmezsiniz. Sizin sevdiğiniz, ilgi alanınızın olduğu şeyleri karşınıza getirir. Videonun altında bazı linkler paylaştım. Detaylar da var. Onları bir incelemenizde fayda var. Özellikle ücretsiz e-mail eğitim kursu, 50 günlük ücretsiz e-mail eğitim kursuna katılmayı Hatırlayın bence. Birçok insan çok sevdiğini söylüyor. Çok faydalı olduğunu söylüyor. Size de faydası dokunabilir. Yavuzbagci.com'a tıklayın. Orada bir form çıkacak karşınıza. Formu doldurun. E-mail, isim. Ondan sonra sistem sizi zaten talimatlarla yönetecek. E-mail gelecek. Bu aktivasyon linkine tıkladığınızda otomatik olarak e-mail dersler gelmeye başlar size de. Diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Ses için kusura bakmayın. Kendimi o en son videodan sonra en iyi hissettiğim gün şimdi oldu. Kaç gün olmuştur? Bir 5 gün falan oldu herhalde. Evet, o tırmanışı oluyor işte, o tırmanışı falan <laughs> yaşadık. Şimdi artık inişe geçiyor. İnşallah. Kendinize dikkat edin. Şeyleri, maskelerinizi falan arkadaşlar aman takın. Yani korunmak için takılıyor ama esas yani bir şeyiniz varsa, bir rahatsızlığınız varsa esas o zaman takmak lazım. Dışarıdaki insanları korumak çok önemli. Çünkü esas bir sorunu, sağlık sorunu olan kişilerin aslında daha önce takması gerekiyor bence. Ama tabii ki mümkün mertebe kalabalık yerlerde takmakta büyük fayda var. Özellikle bu aylarda. Korumak lazım. Hem kendimizi aynı zamanda da çevremizdeki insanları. Çünkü çevremizdeki insanları korumazsanız eğer dönüp dolaşıp bumerang gibi en sonunda yine size geliyor, hepimize geliyor. O yüzden birbirimize sahip çıkmalıyız, birbirimizi korumalıyız. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağ olun.